Good afternoon, our esteemed guests. Welcome back again. Just before we start, I would like to kindly inform you that Bosphorus Summit application is available for you to download on Google Play and App Store. You can see live program, agenda, and read about participant biography. And also, just before we start our panel and before I invite our keynote speaker to the stage, may I please kindly invite Miz Lina Almaeena, co-founder and C E O, Jeddah United Sports, the Kingdom of Saudi Arabia, to make an announcement.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, and peace be upon you. Um, I was actually inspired um, last night with uh, President Erdogan's call for um, initiatives out of this Bosphorus Summit, and how that he wants it to be an, a nucleus for, you know, activations of different initiatives. And um, also by Mister Cengiz Özgüncül's, you know, all efforts. So I am actually extending an invitation in the light of the new Saudi Vision twenty thirty and how they've endorsed women's sports to invite a Turkish women's basketball team to Saudi Arabia and play a friendly match with Jeddah United um, women's basketball team. And we would be more than happy also to come here in Turkey and bring my team and have a friendly match with um, a Turkish team. And this is in the light of the mission of this, or the, the, the motto of this conference of global um, initiatives and in a global um, uh, world environment. Thank you very much.
Thank you to Miz Lina for her announcement. Um, ladies and gentlemen, this afternoon's first panel is WOMEN'S EMPOWERMENT for a Smart Economy. I would like to now kindly invite Miz Demet Sabancı Çetindoğan, Chairperson, MediaSA Turkey, for her opening speech. The stage is yours.
Değerli konuklar, ülkemize hepiniz hoş geldiniz. Benim de e, keynote speaker olarak e, bazı verileri sizlerle paylaşmak istiyorum panelimizle ilgili. E, dünyada cinsiyet eşitliğine önem veriliyor. Dünya Bankası Toplumsal Cinsiyet Eşitliği ve Kalkınma başlıklı raporunda bunu ana hedeflerinden biri olarak tanımlamış ve akıllı ekonominin bir gereği olarak saymıştır.
Los Cabos Deklarasyonu'nu kaleme alan G yirmi liderleri, kadınların ekonomik ve toplumsal hayata katılımlarının önünde duran engelleri ortadan kaldıracakları vaadinde bulunmuşlardır. Dünyada kadınlara ait gerçekler. Dünyada okuma yazma bilmeyen yetişkinlerin üçte ikisini ve fakir nüfusun yüzde yetmişini kadınlar oluşturmaktadır. Gelişmekte olan ülkelerde kadınların arazilerin yüzde yirmi yedisinden daha azına sahiptir. Uluslararası insan kaçakçılığının kurbanlarının yüzde sekseni kadındır ve dünyadaki mültecilerin yüzde yetmiş ikini, yetmiş ikisini kadın ve çocuklardan oluşmaktadır. Kadınların her tür iletişimden, iletişim imkanına erişimi erkeklere oranla daha düşüktür. Kadınlara yapılan zorunlu eme-, emeklilik maaşları ödemeleri ile erkeklere yapılan ödemeler incelendiğinde kadınların yaşamları boyunca erkeklere göre daha az maaş aldığını ve iş hayatında daha az süre yer aldıklarını göstermektedir. İstihdam ve ücrette cinsiyet farkı. Burada ekranda gördüğünüz ülkeler arası kıyaslamalar mevcuttur. Özellikle ülkelerinizle ilgili verileri sizlerle paylaşmak istedim. Dünya çapında kadınlarla erkekler arasındaki ücret eşitsizliğindeki düşüş eğilimi mevcut haliyle sürdüğü takdirde eşit işe eşit ücret ilkesinin hayata geçmesi tam yetmiş beş yıl sürecek. Eğer kadınların istihdam oranları erkeklerle aynı olsaydı, Amerika'nın gayri safi milli hasılası yüzde dokuz, Euro bölgesinin yüzde on üç, Japonya'nınki de yüzde on altı artış gösterirdi. Türkiye'de kadınlara ait gerçeklere bakacak olursak, ülkemizin nüfusunun yaklaşık yüzde ellisini oluşturan kadınların iş gücüne katılım oranı erkeklerin oranının yarısından azdır. Erkeklerde yaklaşık yüzde yetmiş bir buçuk olan iş gücüne katılım oranı kadınlarda yüzde otuz seviyesindedir. Kadınların istihdam oranı da erkeklerin oldukça gerisindedir. Kadınların istihdam oranı yüzde yirmi bir, yüzde yirmi yedi düzeyindeyken erkeklerde bu oran yüzde altmış beştir. Dikkatinizi çekmek isterim ki tarım dışı işsizlik oranı erkeklerde yüzde on iken kadınlarda yüzde on yedidir.
Ülkemizde on dokuz buçuk milyon kadın iş gücüne dahil olmazken bu rakam erkeklerde yedi nokta sekiz milyondur. TÜİK'in toplumsal eşit cinsiyet istatistikleri verilerine göre Türkiye'de kamusal alanda üst düzey erkek yönetici oranı yüzde doksan nokta yedi iken kadınlarda sadece yüzde dokuz nokta üçtür. Güçlü kadın. Kadınların sosyal ve ekonomik anlamda güçlü olmaları, ekonomilerin güçlenmesinde, daha adil toplumların ortaya çıkmasında, toplumların yaşam kalitesinin yükselmesinde, şirketlerin yönetimlerinin profesyonelleşmesinde, insan haklarının korunması ve sürdürülmesinde mutlaka yerine getirilmesi gereken bir zorunluluktur. Bunun için eğitim seviyesinin yükseltilmesi gerekmektedir. Burada kendimden bir örnek verecek olsam, iki bin yedi yılında eğitim kanalını kurduk. Buradaki amaç okul derslerine katkıda bulunmaktı. Özellikle lise ve üniversite sınavlarına çocukları hazırlamaktı. Gelir düzeyi ne kadar düşük de olsa her evde mutlaka bir televizyon bulunuyor. Bundan altı yıl önce Washington'daki bir eğitim konferansında televizyondan yirmi dört saat eğitim verdiğimizi söylediğimde Amerikalı akademisyenler bu fikri çok beğendiler. Özellikle Orta Amerika'da eğitim düzeyinin düşük olduğunu ve bunun çok iyi bir çıkış olacağından bahsettiler. Ayrıca televizyonlarda meslek eğitiminden kız çocuklarının başarılarının sunulması, ailelerin sosyal çevrelerinde kadınların başarıları ile kıvanç duyacaklarını sağlayacak programların, dizilerin yapılması çok önemli. Her şeyden önce toplumun tamamının okullaşması. Milli Eğitim Bakanlığı, Sosyal ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve tabii S T K'lar, örneğin Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları, Kalkınma Ajansları. Her ülkede bu ve benzer bakanlıklar ve S T K'lar mevcuttur. Her birinin politikaları toplumun fertleri olan kadın ve erkeğin eşit olduğuna dair çalışmalar yapıp toplumun önünü açmaktır.
Yani toplumsal cinsiyet eşitliğinin gerçekleştirilmesi ve kadınların ve kız çocuklarının güçlendirilmesi tüm amaçlar ve hedeflerde ilerlemeye önemli ölçüde katkı sağlayacaktır. İnsanlığın bir yarısının insan haklarına ve fırsatlara tam erişiminin sağlanmadığı bir ortamda sürdürülebilir kalkınmadan söz edemeyiz. Bunun için izleme ve değerlendirme çok önemli. Her düzeyde izleme ve değerlendirme süreçleri toplumsal cinsiyete duyarlı olarak insan haklarına saygı temelinde ve en yoksul, kırılgan ve en geri kalmış kesimleri özellikle dikkate alarak yürütülmelidir. İş yaşamında kadınlar nasıl güçlenir? İş yaşamında cinsiyet eşitliğine ilişkin hedefler konularak ve terfileri cinsiyete göre raporlayarak, eşit değerdeki işler için eşit ücret ödeyerek ve eşit sosyal haklar tanıyarak, üst düzey pozisyonlara kadınların aday gösterilmesini sağlayarak, tüm düzeylerde yeterli kadın katılımını destekleyerek, gerektiğinde esnek çalışma saatleri uygulayarak, türlü taciz ve şiddete karşı durarak, bakmakla yükümlü oldukları kişiler için izin kullanma hakkı yaratarak, ofis dışı saatlerde de güvenliklerini teminat altına alarak, farklı iş alanlarını kadınlar için özendirecek eğitimler vererek, kadın girişimcilerle ilişkileri güçlendirerek ve bu konuda toplumsal farkındalık için çalışmalar yaparak rol model olmak çok çok önemli. Burada yine kendimden örnek vermek istiyorum. Geçen eğitim sezonunda İstanbul'daki Okan Üniversitesi'nde bir dönem ders verdim. Tam on altı haftalık bir programdı. Gençlerle bilgi birikimim paylaşılması istendi. Ben de bazı haftalar konularında uzman olan, örneğin iletişimde sevgili Deniz Adanalı, modacımız sevgili Cengiz Abazoğlu, uluslararası marka olan Koto'nun sahibi sevgili dostum Gülden Yılmaz'ı, Louis Vuitton'un markasının Türkiye ve Orta Doğu Başkanı sevgili Şebnem Berkol Yüceer'i, sanat konusunda öğretim görevlisi Duygu Hoşgör gibi kişileri her hafta davet edip onların tecrübelerini paylaşmalarını sağladım.
Böylece gençlerin gözünden baktığımızda aslında çok değerli rol modellerinin önemli tecrübelerini öğrenmiş oldular. Bir de firmalarda güçlü kadınları destekleyici örnekler var. Örneğin çok uluslu bir teknoloji şirketi kadın örgütleriyle stratejik ortaklıklar kurarak bu alanda kadın başarısını gözler önüne sermektedir. Bir başkası mali hizmetler firması kadınlarla uluslararası düzeyde bilgi paylaşımını özel bir platform üzerinden yönetmektedir. Yine bir başka örnek, bankalar KOBİ düzeyindeki kadın girişimcileri destekleyici hizmetler sunmaktadır. Bir firma gelişmekte olan ülkelerdeki üretici kadınlarla aradaki aracıyı çıkararak doğrudan ticaret yapmaktadır. Çok uluslu bir reklam firması kadına şiddet konusunda bir bilinçlendirme kampanyasını ücretsiz olarak yürütmektedir. Son bir örnek verecek olursam, bir kozmetik şirketi aile içi şiddeti sona erdirmeye yönelik S T K'ya finansman sağlayacak özel ürünler satışa sunmuştur. İşte bu örneklerin daha da çok artmasını beklemekteyiz. İş yaşamında kadınlar nasıl güçlenir? Daha fazla kadına ulaşacak işe alma politikalarını tasarlayarak, tüm personel ücretlerini cinsiyet ve pozisyon bazında analiz edip düzenleyerek, kadın erkek eğitim fırsatlarını ve sürelerini karşılaştırmalı olarak raporlayıp takip ederek. Bir de sonuç ve öneriler kısmında şunlara değinmek istiyorum. Kadınlara yönelik ekonomik fırsatları artırmaya, onların hem iş yerinde hem de sosyal yaşamda haklarını genişletmeye dönük tutarlı adımlar atılmalıdır. Toplumsal cinsiyet eşitliği ve kadın hakları konuları hükümetlerin sürekli gündemi olmak, olması gerekir. Sivil toplumla birlikte anlamlı mekanizm, anlamlı mekanizmalar geliştirilmelidir. Böylece ortaya konan politikaların kadınların yaşamında birebir ilişkisi olması sağlanmalıdır. Kadınlar tarafından üstlenilen ücretsiz bakım işlerinin sayısının azaltılarak kadınların kamu sektöründeki istihdam fırsatlarını genişletecek bir kamu hizmetleri sistemi üzerinde çalışmalar yapılmalıdır.
Cinsiyetler arasındaki ücret farkını kapatacak, kadınların ekonomik ve toplumsal haklarını ilerletecek istihdam politikaları, politikaları geliştirilmelidir. Burada iş kanunun düzenlemesi çok önemlidir. Yeni iş kanunun getirdiği en önemli ilerleme, işveren-işçi ilişkisinde cinsiyet dahil hiçbir temel insan hakları bakımından ayrım yapılmayacak olmasıdır. Eşit davranma ilkesi kapsamında doğrudan ve dolaylı ayrımcılık yasaklanmış ve iş ilişkilerinde dil, ırk, renk, cinsiyet, engellilik, cinsiyet, siyasal düşünce, felsefi inanç, din ve mezhep ve benzeri sebeplerle dayalı, benzeri sebeplere dayalı ayrım yapılamaz ilkesi geliştirilmiştir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa memnuniyetle.
We would like to offer our sincere thanks, uh, thanks to our keynote speaker, Demet Sabancı Çetindoğan. May I now please kindly invite Mister Cengiz Özgencil, the founder of International Cooperation Platform, to present the plaque of honor to Miz Demet Sabancı. Thank you once again to Miz Demet Sabancı Çetindoğan and Cengiz Özgencil. Unfortunately, due to her scheduled flight, Demet Sabancı Çetindoğan is going to leave the meeting, so she offers her sincere apologies for leaving. Have a nice flight. Thank you, ladies and gentlemen. Now I would like to introduce our panel, Women's Empowerment for a Smart Economy. May I please kindly invite our moderator, Ebru Dormen, C E O, M V Holding Turkey, and our panelist, Miz Shad Begum, Executive Director, Association for Behavior and Knowledge Transformation, Pakistan, Miz Gamze Cizreli, Founder, Big Chefs Chiefs Turkey, Doctor Shaikha Al Maskari, Chairperson, Al Maskari Holding, Miz Canan Özsoy, General Manager, G E Turkey, Miz Baranes Uddin, Member of the House of Lords, United Kingdom, and Murat Yeşildere, Istanbul Office Leader, Egon Zehnder, Turkey. The stage is yours.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good afternoon. Um, Madam Chair, your esteemed excellencies, distinguished ladies and gentlemen, and the um, organizers and the management of uh, the Bosphorus uh, Summit. Uh, it's an honor to stand before you, uh, not just as a British parliamentarian, but as a British Muslim uh, in solidarity with the brave uh, uh, citizen in, of this beautiful country, Um, for standing tall in the face of so much adversities, but also courageously supporting more than three million um, um, of, uh, of our neighbors uh, and your neighbors. Thank you very much. So uh, I just want to have a round of applause to Turkey. Thank you. Ladies and gentlemen, uh, as a vice chair of the All-Party Parliamentary Group uh, on Saudi Arabia, uh, I am also delighted that this conference is honoring Saudi Arabia and strengthened relationship.